Dedim ne yapıyor bu Rexven? Arbitraj yapıyoruz Enparazon, o video karşıma çıktı. İyi tamam hadi yapalım. Trendyol'dan ucuz ürün bulacağız. Amerika'ya göndereceğiz. Güzel. Aa, ondan sonra yeni bir video geldi Mehmet Bey'den. Biz tedarik zinciri kurduk. Tedarik zincirine baktım. Printify'a çok benziyor. Tamam hemen kabul etmedim tabii. Yani ben çok araştırdığım için her şeyi. Ben dedim Printify'a bakacağım. Fiyat karşılaştırması yapacağım. Ondan sonra baktım kargo bile daha ucuz Rexven'de. Yani onu nasıl çözdünüz hiç bilmiyorum. Tişörtler de daha uygundu. Tamam dedim giriyorum. on iki Kasım'da falan Rexven'e tedarik sistemine girdim. Üye oldum. Sonra yine işte bu ilerledikçe ticaret. İlk dedim yine o Printify'da olmamış bu işler. Çünkü üreticilerin yıldızları vardı orada. Ben şimdi anlıyorum bunu.
Evet.
Çünkü bir tişörtün bir sürü üreticisini veriyor size orada. Almanya'da, Amerika'da falan. O zaman onu niye veriyor onu anlamadım. Ama şimdi anlıyorum. Çünkü demek defektli ürün çok fazla gönderen satıcıların yıldızları düşük demek ki. Hiç onlara dikkat etmeden ben o listeleri yapmıştım. İyi ki de satmamış diye düşünüyorum şimdi.